Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün komik videolar yapacağız yani. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. YouTube'da hazırladım. İzleyelim.
Come on, baby.
İzleyelim. <laughs> Bu ben. Oha. Yorumlarda anlamadım. Neyse. Oha. Çok kötü yapıştı. Allah. Aa, ben bunu biliyorum. Oo. <laughs> Çok iyi. Cumburlop düşecek. <laughs> Kafa üstü düştü. Allah. Aha. Halka mı onu çevirdi, o mu halkayı? Aha. Öldüler. Ne yapacak bu da? Oh. Kafa gitti. Basket. Oh. Kafaya da basket. Whee. Çok iyi gidiyor. 5 numara. Gene bence çocuğu, oh, aha, halka çocuğu çevirdi. Whip. <laughs> Sırtını kırdı. Bowling. Allah. Traktör mü yoksa pitbull mu? VS. Aha, balonla bebek. Balon gidiyor. Bebek tut. Allah, bebek bayıldı. Aa, bunu biliyorum. Çok komik bu. Kafa atacak kameraya. Allah. Bu videoya kaç şey?
Siz bu oyuncak kaç paradır? Yorumlara yazın. Aha, şapkalar uçtu. Of. Arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gene bir tane daha çekerim bugün.